İnternetten alışverişler arttı. Motokuryelerde de gözle görülür artış dikkat çekiyor. Ancak bazı site yönetimleri kuryelerin kaskla site içerisine girişini yasakladı. Peki site yönetimlerinin böyle bir karar alma yetkileri var mı? Detaylar haberimizde.
K V K K uyarınca da siteye giriş yapan herkesin yüzlerinin belli olabilmesi, kimliklerinin tespit edilebilmesi için de kasklarını çıkarmaları önem arz eder.
Yemek siparişlerinden market alışverişine, giysiden teknolojik cihazlara kadar birçok ürün bir tıkla adrese teslim ediliyor. Ancak o paketleri evlere ulaştıran motokuryeler bugünlerde bir dertten müzdarip. Çünkü bazı site yönetimleri güvenlik gerekçesiyle motokuryeleri kasklarıyla site içerisine girişine izin vermiyor.
İnternetten alışverişin günlük hayatın bir parçası olmasıyla motosikletli kuryelerde de artış yaşandı. Bazı site yönetimleri ise kuryeleri içeri kasklı almak istemiyor. Peki site yönetimlerinin kuryeleri yasaklama yetkisi var mı?
Burada hukuki açıdan K V K K hükümleri gereğince de oluşabilecek tüm zararların önüne geçebilmek için kimlik tespitinin yapılabilmesi açısından da site yönetiminin almış olduğu bu karar oldukça önemlidir.
Yasalar site yönetiminden yana, ancak her gün onlarca adrese sipariş yetiştirmek için zamanla yarışan kuryeler mağdur edildikleri görüşünde.
Bizi uğraştırıyorlar. Ee, güvenlik sebebiyle diyorlar bunu ama hani kaskı boş verin, hani motoru da aynı şekilde içeri almıyorlar. Kimliğimizi alıyorlar. Yani bu durumda müzdaribiz, evet.
Mecbur çıkarttırıyorlar. Çıkartmasak siteye almıyorlar. Sonuçta yüzümüz görünüyor. Tamamen kapalı değil. Yani bu da yasal bir şey. Yasa dışı bir şey de değil. Ayrıca ekstra olarak sitelere almıyorlar motorların çoğunu. Şu anda ben yaklaşık bir üç yüz dört yüz metre yürüyeceğim.